Evet sevgili YouTube, merhabalar. En son kapak fotoğrafını çektiğim yerde durdum. Hemen buradan ayarlarımı düzeltiyorum ve YouTube'daki sevgili değerli izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi bir yirmi serüvenimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda buğdayım ve ben. Hemen sizin sağ tarafınızda merhabalar Twitch diyeceğim de zaten iki kişi var <laughs> beni izleyen <laughs> Twitch'te. Bu arada her gün değil de üç günlükte bir yayın yapmaya başlayacağım Twitch'te düzenli olarak. Yani bu düzenli sistemi için diyorum. Ee, Twitch'ten de beni takip edip yayınlarıma katılırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şuralarımıza hemen koyalım ki içeriye şeyler gelmesin, zombilerimiz. Sare'den bir hi YouTube. Ee, şimdi bir uyuyalım diyeceğim. Yakınımızda canavar var. Eşyalarımı nereye bırakmıştım? Diğer yere mi bırak? Aa! Şu çetem, chest'imi bırakmış. Eşyalarımız kırıldı mı yoksa? Ha, demirlerimizi yapmıştık en son. Hatırlayamadım ne yaptığımızı. Ee, şuradan toprağı... Ha, yemeğimiz burada. Çürük etimiz burada. Bizim buğdayımız nerede? Buğdayımız omzumuzda. Buğday bir aşağı insen. Kon oraya bir yere abi. Hayır hayır, bana gelme. Kon bir yere. Hayır hayır. Buğday gitti. Buğday gitti arkadaşlar. Ben buğdayı yapabilmek için <laughs> çok uğraşmıştım ama. Buğday. En yakın arkadaşımı öldürdüyseniz bunun intikamını alacağım sizlerden. Gerçekten intikamım acı olacak. Sinirlenmeyeceğim. Hayır, sinirlenmeyeceğim. Kesinlikle sinirlenmeyeceğim. Çünkü bu bir oyun. Çünkü bu bir oyun. Çok kötü bir başlangıç bu arada. Sohbet yani. Buğdayı umarım iyi bilirsinizdir. Yani iyi bilmenizi isterim daha doğrusu. Ama bunun intikamını çok büyük alacağım. Gerçekten göreceksiniz. Ay ne yaptım ben? Ne yaptım ne yaptım? Hemen şuradan bir baltamızı yapalım. Hemen şuradan bir kalkanımız zaten elimizde. Niye kalkan yapıyorum bilmiyorum. Ha, şeyimizi yapalım. Demir küreğimizi. Şuranın hemen şeyini düzenleyelim bir. Şu alanı düzenleyelim bir. Buğdayın sadece bende kalan tüyleri oldu ya. Şaka gibi. Gerçekten çok üzüldüm şu an. İnanmazsınız belki ama. Videoda ne kadar sevindiğimi göreceksiniz bu arada buğday için. Hepsi senin yüzünden. Şu üstten düşenler olmuş. Şuradan düşen olmuş. Şuradan olmuş ve buradan. Peki diğer ray nereye gitti? Artık uyuyayım da bir sabah olsun. Aa, mezar yapalım, evet. Aradan çok güzel bir öneri geldi bu arada. Buğday için mezar yapacağım. Evet, çok doğru. İçerisine de çiğ tavuk olarak atacağım. Bunları da alalım. Başında da mum dikelim bununla. Buğdayı unutmamak için hemen yanımıza mezar yapacağım. Buğdayın anısına.
Ölüm tarihi bile ikonik ya kuşumun. Gerçekten buna sevineceğim hiç aklıma gelmezdi. sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi üç. Evet, bir dakikalık, yani sizin için bilmiyorum ama benim için bir dakikalık saygı duruşu. Bu kadardı. Buğdaya da şunları son kez atayım. Senin için daha demin topladım buğday. Umarım öbür tarafta yiyebilirsin bunları. Neyse, şimdi gidip başka bir buğday bulalım. <laughs> Şimdi bugün neler yapacağız? Diğer videoda neler dediğimi gram hatırlamıyorum en son neler <laughs> yapacağım hakkında. Ee, ama biliyorum ki ilk önce şu bambulardan biraz etrafa dikmem lazım. Çünkü bambuların çoğunu kırdım ve buraya zombinin gel- gelmeleri, yaratıkların gelmeleri kolaylaştı. Bu yüzden etrafımıza biraz daha özen gösterip bambu dikeceğim tekrar ki yaratıklar kolay kolay yanımıza gelemez. Hı. Diğer videolarda ne dediğimi hatırladım bu arada. Diğer videoda. Bugün keşif zamanı ya. Koordinatımı alacağım ve tamamen keşif odaklı oynayacağım. Kendime bir seyir defteri yapacaktım en son. Bunun için derim toplamıştım. İki tane. İki tane elim oluyordu deri ya. Onu hatırlayamadım. Şeker kamışı topladım mı ben? Şeker kamışım varsa yapabilirim. Evet, şeker kamışı toplamışım. Şeker kamışlarını koyalım. Ve buraya gelelim. Defter. Kitap yazsam. Kitap. Hı. Tamam. Bundan bir tane yap abi. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu, bunu da buraya koyuyoruz. Sonra alıyoruz. Evet. Bu seyir defterini bana chat'teki arkadaşlarım önerdi. Çok mantıklı geldi. Çünkü ben bunu tek düşünmedim. Yalan söylemeyeceğim. Yani YouTube chat'ten bahsediyorum. Bur- buradaki chat'ten bahsetmiyorum. Şimdi şuradaki yedi demirimizi de kullanalım abi. Bu yedi demirle kalkanımız zaten var. Baltamız ve küreğimiz var. Bir tane kazma yapalım bu demirimizle. Bir kazma yapabilmem için bıraktığım çubuğu geri almam lazım. Bir tane çubuk yapalım. Sonra ayakkabı yapalım. Ayakkabımız olsun. Ayaklarımız üşümesin daha fazla. Evet. Bunu buraya koyduk. Çubuğumuzu buraya attık. Bunu da buraya koyduk. sekiz tane yemeğimiz var. F üçe basıyoruz. Koordinatımız neymiş abi bizim? Eksi doksan iki, altmış altı, dört yüz yirmi dokuz. Koordinatımız. Şimdi bunu buraya aldık. Ev koor-, koordinatı. Eksi doksan iki, ay, doksan iki, altmış altı, dört yüz yirmi dokuz. Tamam. Bu kitabımızı buraya koyduk ve bunu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Bunu da buraya koyalım. Bunlar burada. Ve artık yola çıkabiliriz. Şimdi etrafı gezeceğiz. Maden yerleri bulacağız. Keşif alanları bulacağız. Köylü alanı bulursam çok güzel. Hmm, bol bol yaratık keseceğiz.
Ee, yatağımı yanıma alsa mıydım acaba? Yoksa burada mı doğsam? Yatağımı yanıma almak mantıklı geliyor bir tık aslında ya. Chat, sizce ne yapayım? Yatağı yanıma alayım mı? Yoksa yolda yapar mıyız? Aslında bakır toplayıp çöle de gidebiliriz. Aynen, arkeoloji de mantıklı işte. Tam onu diyecektim. Gidip arkeoloji de yapabiliriz bakır falan toplayıp. Yatağı yanıma almalı mıyım sizce? Hadi karar verin. Size bıraktım kararı. O zaman o zaman yatağa gidip alıyorum. Keseyim mi? Sen de gel. Yemek sıkıntısı çekmek istemiyorum çünkü. O zaman ilk önce bakır bulalım bir şuradan bir yerden. Bakır zaten hemen kolay çıkar diye biliyorum. Yürürken keşfedebiliriz bakırı. Şuradaki maden... Evet, bakır çıktı abi. Kaç tane bakır istiyordu acaba? Tüy de lazım olacak değil mi? Şey yaparken. Yanlış mı hatırlıyorum? Ballı, sütle artı bisküvi yerken izliyorum. Aa güzel. Güzel keyif. kırk yedi tane bakır mı topladım? Ne? Are you kidding me? Ben kırk yedi tane bakır mı topladım? Güzel. Aha, Yiğit ve arkadaşları. Yiğit güle güle. Özür dilerim Yiğit. Lan Yiğit dur. Yiğit kaç. Heh. Hiç sabah olmasın, direkt olsun yani. Şimdicik fırçayı nasıl yapıyoruz abi? Bir ona bakmak istiyorum. Fırçaydı değil mi o item'ın adı? Yanlış hatırlamıyorsam. F, F'ye basalım, çıkacak mı? F'te bir şey göstermiyor. Netherite filizleri gerçekten göstermiyor. Neydi onun adı? Bekar Şair, hoş geldin. Aa, ben yayının adını değiştirmeyi unuttum değil mi? Chat hiç söylemiyorsunuz. Bak millet hala beni yanlış biliyor. Aa, gerçekten çok kötü oldu. Survival bir yirmi. bir yirmi bölüm bölüm iki YouTube. Neydi bu bir yirmideki bloğun adı ya? Bak gene unuttum şimdi. Sinirleneceğim kendi kendime. Bu arkeoloji için kullanılan şeyin adı fırça değil miydi abi? Ben de fırça diye hatırlıyorum. Sinirleneceğim şimdi. Great bambu, bambu kapısı, bambu, bambu mozaik, dark mozaik, bambu rough. Yani çok garip. Gerçekten çok garip. Bambuların dönüşümü var. Oyunda deve dahil var. Eminim şey kese de dahil var. Kesinlikle arkeoloji de var ama hatırlamıyorum. Biriniz şey yapabilir mi? Arkeoloji mi yazayım? R, bir dakika. R, K, sarkan kökler, Çesin, Charles Dark Oak Planks, Dark Oak Mozaik. Çıkmadı. Neyse, hatırladığım kadarıyla ben yapmayı deneyeyim. Fırını buraya koyuyorum abi hemen hızlıca. Bunu buraya koydum. Şunu koydum. bir, iki. Bir dakika, şey nasıl yapılıyor yazacağım internete ya. Neydi onun adı? Hmm, neydi? Fırça. Fırça nasıl nasıl craft. Tabii bunu Minecraft yazmazsak boya fırçaları çıkıyor YouTube şeyde, Google'da. Tüy, stack. Tamam, doğru biliyormuşum abi. Buna geldim. Buraya koydum. Buraya tüy koyacağım. Stack'im yok işte şimdi. Al işte.
Sende odun var mı? Var. Gel bana. Steam varmış ayrıyetten. Aa, çıldıracağım şimdi ama ha. Bir sek buraya. Şuraya şu. Buraya da tüy. E olmadı. Beni mi kekliyor bu oyun? Allah Allah. Neyse. Deve bulmaya gidelim o zaman ilk önce. Tavşan bulalım. Kese yapalım. Dur. Beynim yandı ama. Aa Arda hoş geldin. Ya tüy yapmaya çalıştım da Arda olmadı ya. Ya tüy diyorum aynen. Fırça yapmaya çalıştım da olmadı ya. Hmm. Acaba onun için bir güncelleme falan mı almak lazım? Nasıl yapacağım? Anlamadım. Ben bir çöl bulayım ilk önce, deve bulayım bir. Hepsinden önce anladığım kadarıyla. Yok lan, burası ilk gördüğüm yer ya. Öf. Ağlayacağım. Tabii siz bunu bilmiyorsunuz. Daha yeni öğreniyorsunuz ama. Burası benim bölüm birde bulduğum yer. Videoda göreceksiniz zaten de. Tabi bu videoyu gördüğünüzde biz YouTube'da üçüncü bölümü çekiyor olacağız. Ya şey Twitch'te sanırım. Tamam, buradan bunu aldım. Şu ileride köy olması lazım. Sanırım döndüm dolaştım onca videoda. Gene geldim aynı yere ya. Çok kötü bir şey bu. Aa eşek. Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Arkadaşım eşek. Aa burada köy var büyük bir ihtimal bu arada. Da köy yok. Köyün yolu var sadece. Aşağısı iyi kalabalık bu arada. Ha, tamam tamam evet evet yayındaki yer. Şimdi buradaki şeyler de kopuk. Tamam. Onca yeri dönüp dolaşıp aynı yere geri gelmişim arkadaşlar. Bölüm birinci yerine geri geldim. Selam hocam. Minecraft ücretsiz indirebileceğim bir yer var mı? Ee, T-Launcher, T-Launcher kullanırsan ücretsiz Minecraft'a sahip olabilirsin. İnternetten de T-Launcher indir yaz, büyük bir ihtimalle çıkar diye tahmin ediyorum. Aa, karşımızda çöl biyomu var. Güzel. Şimdi gidiyoruz abi çöl biyomuna ve oradan deve buluyoruz kendimize. Binek olarak deve yapacağız ama deveyi nasıl binek olarak kullanacağımı inanın ben de bilmiyorum. Diğer bölüm koyun yüzünden eziyet çekmiştik. Şimdiki bölümde ise koyunlardan yana şeyimiz yok. Yo yo şu an videoda ya video çekiyorum ayrıyetten Arda. YouTube'a video çıkarıyorum. Yani bölüm ikisini izliyorsunuz siz. Ha, özür dilerim minekçik ama bunları yemem lazım. Büyük yazı yazmasaydın keşke Sahir. Adam bunun hiçbirini görmeyecek. Ben gördüm de. Yok görebilir bilmiyorum. Nightbot'un <laughs> derdini bilemiyorum. Yani altı yüz sekiz yüz kişi falan görecek. Belki de hadi en fazla bin kişi görecek. Bekar şair bununla ünlü oluyorsa ünlüsün artık. <laughs> Evet çöle geldik abi. Güzel. Çöl bulan tek de karşımıza çıktı. Ama en zorlu kısım aynı zamanda. Buradan deve arayacağız. Fairy Tail Hasan. Ne? Çöl biyomunda arı mı? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne ne? Şş, sana arıyorum. Sare Holmes. Arda Mutlu Çiçek yok ki. Sare Holmes ünlü olacak. Şimdi deve nerede çıkıyor abi? Mesela şu an aşırı onu merak ediyorum. Daha önce deveyi gören var mı? Deve arıyorum Arda. Şey Sare pardon. Çöle deve aramaya geldim. Deve Latin'den mi çıkıyor? Ananı ay yo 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 o ananı değil. Siz yanlış anladınız o kısmı. Orayı hemen düzelteyim arkadaşlar.
<laughs> Adal'ın videosunda görmüştüm. Abi nereden buldu peki Adal? Bu konuda yardımcı olabilir misin bana? İki saat deve aramak istemiyorum. Tabi duymadınız. Duydunuz mu? Ben bir şey demedim. A- ana. Yanımda şey var. Hihi. Çok şanslıyım. Al işte. <laughs> Sakın plakaya basma yoksa puf olursun. Biliyoruz Arda'cığım, o kadar da değil. Allah düşüyorum sandım var ya. Öf. Allah dur lan. Şu altın kemikleri al. Bunları al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Örümcek gözü kalsın. Kitap atkı, atkı koruması. Bu ne işe yarıyor gençler, bunu bilmiyorum. Aa tamir. Tamir buradan çıkıyor mu? Tamir sadece köylüler vermiyor mu? Revtor çok teşekkür ederim. Gençler tamir şeyden çıkmıyor mu ya? Ya bilen var mı? Açıklasın chat. Ben ilk defa görüyorum çünkü bunu. Ne hilesi lan? Daha yeni açtım oyunu bir kere. Lan ne ara hile yapacağım? Sizin gözünüzün önünde açtım yayını. <laughs> Abi niye hile olsun? Saçmalamayın. Sizin gözünüzün önünde yayını açtım. Bölüm ikiye girdim. Dünyaya bağlandım. Kaldığım yerden devam ettim. Ya video dışı değil. Vallahi değil ya. Saçmalama. La yayından önce nasıl koyacağım? Bak dünya kilitli abim. Bak dünyayı bilerek kilitledim bak. Aa yapmayın ama. <laughs> Ateş, oha. Bir dakika lan, bu kadar çok kitap veriyor muydu bu? Oğlum terledim şu an var ya kesin. Ya Sare altı yüz saniye boyunca bekle şimdi. Eğer de bulduk, deveyi oturturuz artık eğere. <laughs> Chat çok ayıp, çok. <laughs> Sinirlerim bozuldu şu an. Ya yemin <laughs> Ya bak şimdi burada normalde bunu YouTube'a koymayacağım ama siz duyun. <laughs> V dört değil lan, V üç. Verimlilik üç. Ama şeyi ciddi soracağım ya. Bu şeyi veriyor muydu? Ya vallahi ben koymadım. Bekar niye koyayım oğlum? Ya koyamam ki, dünya kilitli, kendime yetki veremem. İmkansız. İlk videoda da göreceksiniz. Dünyayı yüklerken direkt zor ve kilitli açtım zaten. Yani kilitli de şu an istesem hiçbir şey yapamıyorum yani zaten. Ben devam ediyorum. Sizi hiç umursamayacağım. Çünkü ben size anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorsunuz yok artık. Chat çok ayıp ettiniz bana. Gerçekten üzdünüz beni şu an. Ben de ilk defa gördüm oğlum. Sanki ben çok mu normal karşıladım? Hadi gidip demir toplayalım da maden yapalım bari, bu kadar güzel şeyler çıktı. Benim iştirak nedense red yedi. Bir daha açacağım Revtor. Yani vergi numaramı falan girdim. Kendi şahsi numaram var. Bunun mantığını hala anlamadım zaten Twitch'in. Normalde YouTube'a yükleniyorum ama e, Burası <laughs> nedense biraz daha garip ve Twitch ortamında yeniyim. Yani çok da bilgim yok, o yüzden nasıl yapacağımı tek başıma yapmaya çalışıyorum biraz. Videoya neşe olmasına olsun da yani ben gerçekten bu kadar iyi parçaların buradan çıktığını görmemiştim. Hayatımda ilk defa oluyor. Yani bak kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Ama ilk defa buradan tamir çıktığını gördüm. Şuradan biraz yemek gelene kadar dışarıda yaratık var mı? Onu toplayayım. Ha güzel. Şunu alalım. Şunu alalım. Abi ben ben de kendimden şüphe ettim. Yemin ederim bak. Ya bak tamiri ilk defa buradan çıktığını gördüm. İlk defa, ben de ilk defa gördüm. Ama şey ne işe yarıyor? Tamam hadi chat onu boş ver de atkı koruması ne işe yarıyor? Ben bunu hiç bilmiyorum. Bunun bu konuda bana yardımcı olur musun? Arda sen biliyor musun abi? Ha, geldi en yakın dostum. Bu kadar yemek yeter ya. Kıralım artık. İskeletlere karşı iyi yani. Atkı korumasına birisi ok atarsa belirli bir şans var. Ona göre okları engelliyor. Ha.
YouTube chatinden bahsediyorum. Ee, bu yüzden e, lütfen buğdayı unutmayalım. Artık onunla bir kapak resmi olmayacak ama o bizim hep kalbimizde yaşıyor. O yüzden burada hemen bir fotoğraf alalım buğdayın mezar taşıyla ki unutulmaz. Hemen şuradan fovu da düşürelim. Evet. Buğday, sen bizim her zaman kalbimizdesin. Bunu unutma. Şunu da yapalım ki kaydetsin. Tamam. Evet chat ve Twitch chat'i ve YouTube. Burası sizin ilk kaç dakikanız olacak bilmiyorum ama e, sanırım yarın da bir saatini çekerim. Bu videoyu bitiririm. Ondan sonra totalde iki saatlik uzunlukta videolar çekiyorum. Ve size yirmişer dakika olarak sunmaya çalışıyorum. Umarım bu Twitch kısmı hoşunuza gitmiştir. Eğer sizler de bu tip kısımlara katılmak isterseniz dediğim gibi Twitch adresimden, açıklama kısmındaki Twitch adresimden gelip sizler de beraber, bizle beraber Twitch'te eğlenebilirsiniz. Görüşmemiz lazımdı. Görüşmemiz lazım mıydı? <laughs> Görüşmek üzere bir başkaki Twitch'li partlarda. Bay bay.